Herkese selam. Bu bölümde R'daki veri yapılarını bir formattan diğerine nasıl çevireceğimize odaklanacağız. Çünkü biliyorsunuz, iyi bir veri analizi için verilerinizi doğru yapıya sokmak her şeyden önemli. Öyleyse hadi bu dönüşümlerin nasıl yapıldığına bir dalalım.
Hiç başınıza geldi mi? Aklınızda müthiş bir analiz fikri var ama verileriniz bir liste halinde duruyor, oysa sizin bir data frame'e ihtiyacınız var. Ya da belki de hızlı bir matematiksel işlem için elinizdeki data frame'i şipşak bir matrise çevirmeniz gerekiyor. Eğer bu senaryolar size tanıdık geliyorsa merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu, veri analistlerinin neredeyse her gün karşılaştığı bir durum.
Gelin konuyu biraz basitleştirelim. Veri yapılarını verileriniz için birer kap gibi hayal edin. Mesela bir vektör basit bir kase gibidir. Bir data frame ise bölmeli bir yemek tabağı. Bazen en iyi sonucu almak için elinizdeki malzemeyi doğru kaba boşaltmanız gerekir. İşte bugün bu kapları nasıl değiştireceğimizi öğreneceğiz.
Peki, bugünkü yol haritamızda ne var? Önce bu dönüşümlerin neden bu kadar kritik olduğunu konuşacağız. Sonrasında asList, asDataFrame, asMatrix ve asVector fonksiyonlarını bol bol örnekle göreceğiz. En sonunda da öğrendiklerimizi şöyle bir özetleyip günü kapatacağız.
Hadi ilk aracımızla başlayalım. asList fonksiyonu. Bu fonksiyon elinizdeki yapıları en esnek formatlardan birine, yani listelere dönüştürmek için birebir.
Tanımı aslında çok basit. As.list, elinizdeki herhangi bir R nesnesini alıyor ve onu bir listeye çeviriyor, adeta buna zorluyor. Bu sırada orijinal yapının her bir parçası listenin bağımsız bir elemanı haline geliyor. Bu da bize ne sağlıyor? Farklı türde verileri aynı çatı altında toplama esnekliği.
Hemen somut bir örnek üzerinden gidelim. Bakın, burada sayılar adında 6 tane sayıdan oluşan basit bir vektörümüz var. Gördüğünüz gibi bütün sayılar tek bir sıra halinde, tek bir yapı içinde duruyor.
Ve şimdi sihirli dokunuş. Dönüşümü yapmak için tek gereken şey bu basit kodu çalıştırmak. As.list fonksiyonunun içine vektörümüzün adını yazıyoruz, o kadar.
İşte sonuç. Bu görüntü her şeyi anlatıyor, değil mi? O tek parça halindeki vektör gitti, yerine her bir sayının kendi cebinde durduğu, çift köşeli parantezlerle gösterilen 6 elemanlı bir liste geldi. Artık 10, 11, 12 hepsi kendi başına birer eleman.
Peki, asList fonksiyonu daha karmaşık bir yapıda, mesela bir data frame'de nasıl çalışıyor? Şimdi de sayılar ve sayılar 2 adında iki sütundan oluşan bir data frame'e bakalım.
Dönüşümden sonraki duruma bir bakın. Data frame'in her bir sütunu kendi adıyla birlikte listenin bir elemanı haline gelmiş. Artık dolar işaretiyle ulaşabildiğimiz sayılar ve sayılar 2 adında iki ana elemanımız var ve her biri kendi içinde birer vektör barındırıyor.
Şimdi geldik en sık kullanacağımız dönüşümlerden birine. As data.frame. Bu fonksiyon, verileri R'daki analizlerin adeta temel taşı olan data frame yapısına sokmak için kullanılır. Veri görselleştirme, modelleme, ne yaparsanız yapın, yolunuz bir şekilde bu yapıya düşer.
Ne işe mi yarıyor? Elinizdeki farklı yapıdaki verileri alıp, her sütunun bir değişkeni ve her satırın bir gözlemi temsil ettiği o bildiğimiz düzenli Excel tablosu gibi bir formata sokuyor.
Bu karşılaştırmalı görüntü, dönüşümün gücünü mükemmel bir şekilde özetliyor. Solda o dümdüz, tek boyutlu sayılar vektörümüz var. Sağdaysa as data frame uygulandıktan sonra bu vektörün nasıl sayılar adında bir sütuna ve her değerin bir satıra yerleştiği düzenli bir data frame'e dönüştüğünü net bir şekilde görüyoruz. Sırada özellikle doğrusal cebir ve hızlı sayısal hesaplamalar için biçilmiş kaftan olan matris yapısı var. Bunun için de asMatrix fonksiyonunu kullanacağız. Unutmayın, amacınız saf matematiksel işlemlerse matrisler genellikle data frame'lerden çok daha hızlı çalışır.
Yalnız burada çok ama çok önemli bir kural var. Bir matrisin içindeki tüm elemanlar aynı veri tipinde olmak zorundadır. Yani ya hepsi sayısal olacak, ya hepsi karakter olacak ya da hepsi mantıksal. İşte bu kısıtlama matrisleri matematiksel işlemlerde bu kadar verimli yapan şey.
İlk örneğimize bakalım. Birden 50'ye kadar sayı içeren uzun bir vektörümüz var. As matrix'le bu vektörün nasıl tek sütunlu bir matrise dönüştüğünü görüyoruz. Artık bu yapı basit bir dizi değil, satır ve sütun koordinatları olan iki boyutlu bir nesne.
İkinci örneğimizde ise iki sütunlu yeni sayılar data frame'imiz var. Bunu as matrix fonksiyonundan geçirdiğimizde şeklini ve boyutlarını koruyarak temiz bir şekilde iki sütunlu bir matrise dönüştüğünü görüyoruz. Sütun adları bile yerli yerinde duruyor. Artık bu yapı matematiksel operasyonlara tamamen hazır.
Ve son olarak daha karmaşık veri yapılarını en temel haline, yani bir vektöre indirgemek için kullandığımız asPointVector fonksiyonuna bakacağız. Bazen ihtiyacımız olan tek şey boyut bilgisi olmayan saf verinin kendisidir.
Yani bu fonksiyonun temel amacı, matris veya data frame gibi yapıların o iki boyutlu kimliğini söküp almak ve içindeki tüm verileri peş peşe dizerek tek bir sıra, yani bir vektör haline getirmek. Buna genellikle veriyi düzleştirmek de denir.
Şimdi burada ilginç bir detay var, dikkat. Yeni sayılar data frame'ine as vector uyguladığımızda tek bir birleşik vektör yerine sütunlardan oluşan bir liste elde ediyoruz. Peki neden? Çünkü R, data frame'leri arka planda aslında eşit uzunluktaki vektörlerin bir listesi olarak görür. Yani teknik olarak bir liste çıktısı alıyoruz ki bu da R'ın iç yapısını anlamak için harika bir ipucu.
Evet, harika bir yol kat ettik. R'daki en temel veri yapısı dönüştürme fonksiyonlarının üzerinden birlikte geçtik. Şimdi öğrendiklerimizi hızlıca bir toparlayalım.
İşte araç setiniz bu kadar basit ve güçlü. Her fonksiyonun belirli bir amacı var. As.list esneklik sağlar. As.DataFrame yapı kurar. As.matrix hız kazandırır ve as.vector basitlik sunar. Doğru aracı doğru zamanda kullanmak, R'daki verimliliğinizin anahtarı olacak.
Artık elinizde verilerinizi istediğiniz analize uygun hale getirecek güçlü bir araç seti var. Bir sonraki projenizde bir API'den gelen liste verisini bir data frame'e çevirip harika bir görselleştirmeye dönüştürebilir veya bir data frame'i matrise çevirip modelleme yapmayı deneyebilirsiniz. Olanaklar gerçekten sonsuz.